Telefon kayıtlarını incelerken tespit ettik.
Ve şu anda aktif sinyal buradan geliyor.
Binanın giriş çıkışlarını tutmamız lazım çocuklar.
Herkese merhaba. Arka Sokaklara eskilerden bir oyuncu katıldı. Bu oyuncumuz Akasya Durağı ve Tuzak dizilerinde rol almıştı. Bildiğiniz üzere Akasya Durağı, Erler Film'in yapımcılığını üstlendiği bir diziydi ve Arka Sokaklar'ın eski yapımcısı da Erler Film'di. Son günlerde görüyoruz ki dizimize çok iyi oyuncular katılıyor ve bu oyuncular eskilerin efsane dizilerinde oynamış oluyor. Şimdi ise gelelim dizimize katılan yeni oyuncuya. Oyuncumuzun ismi Balamir Emren, Akasya Durağı'nda Mert karakterini canlandırıyordu. Arka Sokaklar'da ise Doktor Yağız karakterini canlandıracak. Ayrıca kendisinin dizimizdeki rolü sizleri şaşırtabilir. Doktor Yağız karakteri Pınar'la bir aşk yaşayacak. Bu aşkın sonunun nereye gideceği de belli diyebiliriz. Bizim düşüncemize göre Pınar ve Yağız bu sezonda evlenecekler. Ancak bu evlilik on altıncı sezonda Caner karakterinin senaryosu gibi olmayacak, yani gerçekten evlenecekler ve yepyeni bir senaryo yazılacak. Rıza Baba'nın ise bu duruma olumlu yaklaşacağını düşünüyoruz. Doktor Yağız ve Pınar için nasıl bir senaryo yazılacağı ilerleyen bölümlerde belli olacak. Videoyu sonuna kadar izleyen herkese teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.